Hello Neighbor başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, canların çok sevdiği Hello Neighbor modlarında evden çıkamıyoruz. Niye evden çıkamıyoruz?
<laughs> Hello Neighbor modlarında evden çıkamıyoruz.
Wilson? Ne yapıyorsun dostum?
Merhaba dostum.
Bak üstünde anahtar var ha, orada siyah bir şey gördüm.
Bu kesin bizi gözetliyor.
Çaktırmadan.
Bu evden çıksın.
Aynen ama biz evden nasıl çıkacağız?
Bu evden çıksın, çıkar çıkmaz onu bir enseleyim diyor.
Cidden bekliyor var ya, eve kilitlemiş bizi sanırım, bizi burada bekliyor. Yeşil anahtar bulduk. Yeşil kilit nerede acaba? Dostum ne yapıyorsun orada, kurban olayım ya.
Şurada mı? Şu kapımız neyle açılıyor?
Kapımız açılmıyor. Arka tarafına sandalye mi koydun? Evin arkasından sandalye mi kapatılır Wilson ya?
Oho! Bizim evimizde de kapatıyorsan Wilson ya. Şu tavayı alır mısın ya? Giderken Wilson'a bir bırakalım.
Yeşil kilit buldum bence de yani. Bizi niye kilitliyorsun? Buralarda ne var buralarda?
Örtü var, gördün mü? Örtü artık havlu falan da asmış.
Neyi kapatmışsın oraya? Bu havlu da, bu nasıl havlu <laughs> dostum?
Değil mi? Bir şey varmış gibi altında.
Aa, bunun içinde kırmızı anahtar varmış, ben görmedim. Üst kata mı çıkacağız?
Yani biz kendi evimizde de mi anahtar arayacağız Wilson?
Dostum bak bu senin evin. Tamam biz buraya giremiyoruz ama bizi niye buraya kilitledin?
Bir anlaşalım.
Ne koydun kapının önüne ya?
Bak gel bir anlaşalım. Burası bizim evimiz. Bizi bir rahat bırak, her yerde şey var, kilit var ya.
Bence de masaüstü bilgisayar almışsın, hayırlı olsun ama monitörün çok kötü dostum. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Burası bizim ev değil mi?
Aa bizim ev, biz almışız. Niye öyle kötü aldık acaba?
<laughs> Bizim monitörümüz çok kötü dostum, çok kötü.
Kilit mi? Çok güzel, aynen anahtarı bulduk canlar ama evden çıkamıyoruz.
<laughs>
Biz bu evden nasıl çıkacağız ya?
Oho, sürekli ara dur.
Bir şey söyleyeyim, daha kendi evimizden çıkamadık canlar. Bunlar kırılmıyor bak, bura kırılır mı acaba? Alamıyorum da.
Ara tara tırım tırıs yok.
Alamıyorum da. Bura kırılır mı?
<laughs> Hayır.
Da kırılmıyor. Atamadım mı?
Küçücük ya. Hayır, nasıl kırılacak?
Hayır bura kırılmıyor mu? Denk mi gelmiyor? Kırılmıyor canlar.
Bence küçük burası ya.
Ha küçük bir şey mi atmam lazım?
Daha küçük bir şey atman lazım. Kocaman bir şey.
Hayır kırılmıyor camlar, kırılmıyor canlar.
Hayır. Aa, kırdın kırdın kırdın, patlattın.
Aa! Buradan mı kaçacağım? Kaçamıyorum, hayır.
Ama ikinci kattasın, ölürsün ölürsün. <laughs>
Aynen aynen, altıma böyle televizyonu koysam şöyle. Obeley.
Hadi. Çıktım de.
Aynen çıktım, çok güzel çok güzel çok güzel.
Aa, çatıya çıktı.
Wilson dostum ne yapıyorsun orada?
Bak oradan gelemezsin.
Gelme diyor. Yakalayacaksın bizi. Ne yapıyorsun?
Uçarak yakalarım diyor. Bak bak bak.
Bak biz buradayız bak. Ya dostum sen kafayı sıyırmışsın dostum.
Wilson cama falan gidiyor.
Şu anahtarı alayım.
Hey! Al al çabuk.
Yakalayamıyor mu? Bizi yakalayamıyor.
Tamam.
Göremiyor sanırım. Görüyormuş.
Hayır, görüyor mu?
Görüyormuş.
Geliyor mu?
Eve gireyim mi?
Neredesin? Hani neredesin?
Vallahi geliyor. Zıplaya zıplaya geliyor. Zıplaya zıplaya geliyor. Aha burayı açtım.
Nerede?
Buralar kilitli mi? Buralar kilitli mi?
Nerede?
Oraya gireceğim bak canlar.
Bak geliyor. Geliyor. Bak hoplaya zıplaya geliyor.
Vallahi zıplaya zıplaya geliyor. Açılmıyor mu? Açıldı. Çok güzel. Dostum bak buralarda kilitlemişsin, bir şeyler yapmışsın ya.
Kapat kapat kapat. Hayır ama ya.
Bunun üstünde bir şey var mı?
Biz nereden bulalım? Gidecek yer mi var ya?
Canlar bir yerleri kaçırmamamız lazım.
Wilson F mi?
F harfi var. Ama burada, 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 burada.
Wilson'da F var mı? <laughs>
Wilson'da F yok. Wilson.
Fof, Fof, Fof olsun senin adın.
Wilfon. Bunun üstünde kesin bir şey.
Ay orada üst değil.
Aa bunda bir şey dedim, şey yokmuş. E buradan da giremiyorum. Ben nereden gireceğim? Ben burayı niye açtım?
Oho. Aa, kapıda kaldım bu.
Dostum bak bizi görmüyorsun bence. Sen kendi kendine değişik değişik zıplıyorsun.
Wilson'a gözlük lazım canlar. Gözlüğü olan Wilson'a göndersin. Anahtar var.
Oraya da anahtar saklamışsın. Fark etmeyeceğiz sandın değil mi? Burayı mı açıyor?
Seni minnak.
Hayır burayı açmıyor.
Hayır. Hiç alakası yok ya. Renkleri bir... O ne, kesme tahtası mı?
Kesme tahtası.
Artık değişik değişik şeyler çıkıyor.
Bu ne?
Pasta çıktı. Aa, anahtar.
Alınmıyor. Alınıyor.
Aa, bu arabanın anahtarı.
Arabanın anahtarını koyduğu yeri gördün mü?
Ya pastayı gördün mü?
Pasta yiyebilsek ne güzel olur değil mi?
Ya insan canı neden pasta istediyorsun?
Hadi bakalım. Yeşil anahtar buranın anahtarı. Buranın anahtarı canlar.
Evet.
Burada ne var?
Ya Wilson küçük bir şey var.
Burada bir şey var.
Cam, pencere.
Aa içeri... Aa!
Bu ne?
Minik ev mi var diyeceğim içeride de bu nasıl pencere? Küçücük pencere koymuş.
Bu taraftan... Ya hayır Wilson ne yaptın?
Biz ne yapacağız?
Kapıda mı kaldın?
Pencereye mi gireceğiz? Nasıl gireceğiz pencereye?
Pencereden nasıl gireceğiz ya? Kırılıyor mu? Oha kırdın.
Vallahi kırılıyor. Bir şey söyleyeyim, buralarda bir gizemler var.
Orayı da kırdın.
Aa, orayı da kırdım. Ben şu arabanın arkasına gideceğim. Sırayla gideceğim canlar.
<laughs>
Karıştırmayacağım. Çok karışık Wilson evi. Şu an inanılmaz karışık.
Ya Wilson yanlış anahtarla açmaya çalışıyor.
Yanlış anahtarla açıyorum da.
Küçük evin anahtarı.
Bir şey söyleyeyim. Bence o küçük ev şurada biliyor musun? Wilson ne yapıyorsun dostum öyle?
Ya Wilson kapıda kaldı.
Hayalet mi oldun? Ne yaptın? Buradan girebilir miyim sence?
Wilson giremiyor. Biz girdik mi?
Minicik pencereden geçtik. Geçtik inşallah.
<laughs>
Ha geçtik. Çok güzel çok güzel. Tablolarda inşallah bir şey yoktur ama ben yine de bakacağım canlar.
Bak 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 bak. At ona da at.
Çok az tablo var. Çok az tablo varsa da bakarım.
Aç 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 aç. Çabuk çabuk çabuk.
Şurada bir şey mi görüyorum? Allah anahtar görüyorum.
Anahtar yok artık.
Beyaz anahtarı nereye saklamışım Wilson? Bence de yok artık yani.
Var. Ay ay burada da var.
Ya her yerden anahtar çıkıyor, farkında mısın?
Ya farkındayım da Wilson kapıda kaldı, farkında mısın?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Aynen aynen aynen. Ben bunların hiçbirini kullanmadım değil mi? Şuradan geri çıkabilir miyim? Ben buradan geldikleri gibi giderler.
Maviyi açsana.
Ya açacağım da.
Wilson gelecek.
Wilson gelecek oradan, bir dakika.
Hayır yanlış anahtar. Çek.
Ya Wilson gelme dostum. Şöyle kenarından geçsek.
Kaldın orada.
Sen böyle bizi görmüyor gibisin. Sayıyor mu?
Bak şey de.
Sayıyor mu? Sayıyor mu? Kaçıyorum, saklanıyorum. Bak Wilson.
Hadi bir. Çıkamadık. Hadi iki.
Korkuyorum.
Wilson dondun mu dostum sen orada?
Ne yapıyorsun dostum? Ben ne yapıyorsun sen? Bir değişik hallerdesin. Ya ben yukarıya da gidemiyorum, aşağı da gidemiyorum.
Dondu orada ya. Gidemiyoruz.
Küçük ev de yok.
Aşağıda da yapacağımız bir şey yok.
Burayı nasıl açacağımı da bilmiyorum. Tablo mablo var mı?
Hayır. Ya Wilson bir şey söyler misin?
Ben burayı da açayım. Ben evin arkasına gideyim bak en iyisi.
Dışarıya çıkmamız lazım bizim.
Bence de evin arkasında.
Ama şeye çıkamıyoruz.
Hayır.
Yo, bu ne onun adı? Yukarıya çıkamıyoruz.
Bak burada keyif yapıyorsun.
Çok iyi. Bence çok iyi.
Bence de çok iyi. Bence de mükemmel.
Evlerine bayılıyorum Wilson.
Burada bir şey var mı? Ben bir şey kaçırdım mı? Kurban olayım bak, bir şey kaçırdım mı?
Ya Wilson ya açılıp kapanacak bir şey var mıydı böyle?
Bir yerde bir anahtar falan bulmamız lazımdı.
Doink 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 gibi.
Bence de kesinlikle canlar. Ya bir gizem var ama o gizem biz çözemedik.
Şu dolapta kenarda bıçakta köşede var mı bir şey?
Ben de sana katılıyorum.
<laughs> Bu ama bu niye domates ne alaka?
Bir yerde artık bir gizemin olması lazım. Domates değil mi? Burayı küçülteceğiz mi?
Domates ne alaka?
Hayır. Bunun içinde bir şey var mı? Arkasında bir şey mi var? Hayır canlar ya, bizim buradan bir gidiş bulmamız lazım.
Ya ama böyle olmaz Wilson.
Bak bu evde de bir şey yok.
Sen de gömdün kafayı oraya.
Şu an bak bu kısmı açmamız lazım. Bu kısmı nasıl açacağımızı bilmiyorum.
Bu ne? Ne bu?
Şaka yapıyorsun.
Oo.
Hayır.
Bura değil, üst kat açıldı, koş koş. Hayır.
Hayır.
Nere açıldı? Bura değil, üst kat değil.
Nere açıldı?
Neresi açıldı?
Dostum Wilson, nereye açtım ben şu an?
Dostum değilsin Wilson. Ay şuraya tırmanılabiliyor mu?
Bir yer açıldı. Ama nere açıldı? Hayır, tırmanılamıyor bence. Canlar bu gizemleri çözemedik ya.
Ya hayır ya.
Resmen var ya, küçük evi de bulamadık. Minnak evi de bulamadık. Burada açılmıyor. Bak şurayı açar mı?
Küçük evin anahtarı burayı mı açtı?
Şaka yapıyorsun. Tahmin ettim. Küçük ev yoktu çünkü etrafta. Ama burada da bir şey yok.
Lavanın içinde bir şey mi var? Ne şıpır şıpır.
Hayır, burada da bir şey yok. Bunun içinde?
Lavanın içinde, bir baksana.
Hayır. Diş fırçası var.
Diş fırçasıymış ya. Aa, altında tamam.
Buraya şey koymuş. O demir kapılı yeri açacak sanırım.
Açtık. Açtık açtık. Aa, açıyor.
Çok güzel açılıyor bak. Alttan girelim sakince.
Hop bak şey var, sakın takılma. Ne burası?
Hayır. Tuzak mı?
Tuzak var.
Hayır. Gerçek bir tuzak değilmiş.
Tuzak da değil. Ana, aa şey İngiliz anahtarı.
Yukarıya gideceğiz canlar. Bu tablo bir şey yarıyor mu? Bu tablo bir şey yaramıyor. Bu tablo da işe yaramıyor. Bir dakika, beyazı bulmuştuk.
Aa, aç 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 aç.
Beyaz almıştık. Çok güzel canlar. Yukarıya çıkmamız lazım.
Kilit lazım.
Gizemler yukarıda çözülecek artık.
Kart lazım.
İşte kartı da yukarıdan bulacağız diye tahmin ediyorum. At dostum.
Kart kart.
At dostum. Güzel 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 güzel. Şu kilit mi yoksa? Anahtar şey mi? Kilit mi yoksa? Bu da anahtar mı?
<laughs> Anahtar mı?
Şaka yapıyorsun.
Yok artık ya.
Çok güzel yapmışsınız.
Yine bir kere daha vardı, hatırlıyor musun? Taş falan şey yapıyordu.
Hatırlıyorum zaten, oradan aklıma geldi. Bak attım ama inşallah işime lazım. Buradan ben nasıl çıkacağım geri ya?
Biz yeşil anahtar bulmuş muyduk?
Bir dakika.
Hayır. Şunu kapat ya.
Bunu kapatayım, sesler gitsin ama. Kartın olduğu yere bak.
Kart.
Alamıyorum.
Elin mi dolu diyeceğim.
Hayır. Alabiliyorum.
Evet, şu an alman lazım.
Alabiliyorum, çok güzel. Canlar buralarda başka... Ha, kartı da bulduk aslında, mod bitti.
Çıkacağımız yer miydi ama orası?
Aa, emin değilim. Bak yeşil kilitler var.
Yeşil şey var.
Bunları nasıl açacağım?
Birkaç tane hem de. Şurada bir yerde olması lazım ya.
Canlar bayağı bir gizem var. Bunların arkasında bir şey var.
Bir bak bir. Şurada bir yerde olması lazım.
Bence bunların arkasında bir şey olabilir.
Elma, yeşil elma var ya, belki ona kopyadır.
Anahtar gibi gözüküyor.
Ha!
Şaka yapıyorsun.
Ha! Çok komik.
Bu nereye çıkıyor?
Haydi, hadi buna da.
Küçük ev. Küçük ev açık. Bunu da aç.
Hayır.
Siyah vardı elimde. Aa, siyahı da açtım.
Evet.
Çok güzel. Bu nereye çıktı? Canlar. Aa, küçük ev.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Küçük evin anahtarı aşağıdaydı ama.
Küçük ev. Açtım.
Kapat. İşte buz eriyecek.
Buzdolabındaki buz eridi canlar. Hemen oraya gitmemiz lazım.
Ya Manken abla bir şöyle bir kenara.
Ama bir dakika, biz çıkış kapısını çözdük aslında, biliyor musun?
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız peki?
Yani buralar niye var bilmiyorum. Bak buraya bağlantılıymış.
Biz çözdükse gidelim, açalım kapımızı.
Bence de gidelim ama bunu niye buralar yapmış ya? Niye küçük ev? Niye küçük evin arasında ya?
Niye kapalı? Niye kapalı? Niye böyle bir çıkma yeri var?
Buzdolabındaki şey ne işe yarayacak? Ya buzdolabının içinde anahtar vardı hatırlıyorsun. O ne işe yarayacak mesela? Wilson niye böyle? Babaannem supanklı yapmayı nereden öğrendi?
<laughs> Yeşil anahtar. Biz açtık ya kapıyı zaten.
Ha, bu yeşil anahtar buranındı zaten. Bak buydu. E biz burayı açtık.
Oha!
Kafamda deli sorular.
Çık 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 çık. Biz gidiyoruz Wilson. Sen kafanı göm.
Biz gidiyoruz. Bence de canlar.
Hoşça kal. Kendine dikkat et.
Giderken bir tane de şunu atayım da. Şimdi kalmasın. Nanik!
Ne oldu?
Sana elma atarım.
Hiçbir şey olmuyor buna.
Bir baksana buraya. Yakala bizi, bir konuşalım. Ne olur küsme.
Bir şey diyeceğiz ya.
Kurban olayım.
Hadi hadi.
Küsme.
Gömdün kafanı oraya ya. Aman.
Yok yok, bu Wilson'da sıkıntı var canlar. Bu Wilson'da sıkıntı var.
Evet.
Biz kurtulalım.
Hadi gittik. Hadi biz gittik.
Bodrum bölümü başlıyor sanırım. Bu bir 5 bölüm falan vardı biliyor musun?
Ciddi misin?
Normalde canlar bizim oynadığımız yerde 5 bölüm falan vardı. Biz birinci bölümü oynadık. İkinci bölüm çok güzel gözükmüyor mu?
Oo, harika.
Buradan da gidemiyorum. Canlar, buradaki gizemleri çözmemizi istiyorsanız ve gerçek cansanız mükemmel sayıda beğeni atıp kanala abone olup bildirimleri de açmayı, tümüne çevirmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız zaten cansınız.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.